Anılar ve de nostalji. Antalya'nın ATATÜRK stadı. Antalyalı Günler kanalına hoş geldiniz. Sizi tarihe götüreceğiz. Bakın, burası eskiden ATATÜRK stadı'ydı. Karşı tarafta şimşekler. Bu tarafta Antalyaspor taraftarı. Şu tarafta burası ATATÜRK stadı'nın hepsiydi, kompleydi. Burayı yıktılar. Hemen şurada yedi şey tribünü vardı. Misafir tribünü. Sahayı böyle. Burayı yıkmadılar herhalde. Burası açık tribün. Eski. Şimdi aşağı ineceğim. Bir de aşağıdan çekeceğim burayı. İşte. Eski açık stat. Yani açık tribün diyelim. Antalya'dan selamlar. Burası komple şöyle ATATÜRK stadıydı. Hatta şuradan ben, şurası kapalı stattı, kapalı yerde. Biz şuradan giriş yapardık. Şurada da artık davulları çalardık gençken, çocukken. Şimdi bakın ne halde. Şuradan çok inip çıktık. Karşı tarafa çıkıyor burası. Şöyle. Az ileride de eski kapalı spor salonu var. Onu da bir ara size çekip göstereceğiz. Şimdiden iyi seyirler, keyifli dakikalar. İlerisi de Kaleoğlu Parkı. Şöyle. Eski tarihi hatırlayan Antalya sporlular olsun, Antalyalılar olsun, onlara bir nostalji bu.